Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle arkadaşlar Hello Neighbor hikayesini anladı. Arkadaşlar eğer arkadaşlar video 2 yak gelirse sizin için arkadaşlar Hello Neighbor oyun oynamak saat 5 dakika soru cevap videosu gelecektir. Şimdi arkadaşlar video geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kapatıp hop.
Sonra yaşananları anlatan, gerçek hayatımızla ilgili bize çok güzel videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup tüm bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. O zaman hikayemize başlayalım. Peterson ailesi 4 kişilik bir çekirdek aile. Baba Mr. Peterson yani komşumuz, eşi Diane Peterson, oğulları Aaron Peterson ve kızları Maya Peterson. Aaron ve Maya birbirini çok seven iki kardeş. Mutlu bir aile tablosu içinde oyunlar oynuyordu. Diane Peterson yemek yapıyordu. Mr. Peterson ise telefonla konuşuyordu. Herkesin hayalini kurduğu mutlu bir aile tablosuna sahiplerdi. Aaron ve Maya hide and seek yani saklambaç oynamaya karar verdiler ve evde oyuna başladılar. Bu oyunda kendi zihinlerindeki hayallerini yaşayabiliyorlardı. Evlerini büyük bir ormana dönüştürüp orada eğleniyorlardı. Bir süre sonra öğle yemeği vakti geldi ve anneleri Diane Peterson onları yemeğe çağırdı. Hep birlikte masaya oturdular ve yemeklerini yemeye başladılar. Birlikte yemek yiyor, birlikte vakit geçiriyorlardı. Bu da mutluluklarına mutluluk katıyordu. Her şey çok ama çok iyi gidiyordu. Sonraki gün ise Maya ve Aaron hırsız polis oyunu oynamaya karar verdiler. Maya hırsız, Aaron ise polis olmuştu. Bu oyunda da yine hayallerinde canlandırdıkları büyük bir şehirdelerdi ve çok eğleniyorlardı. Daha sonra yine öğle yemeği vakti gelmişti. Annelerinin odaya girip onları yemeğe çağırmalarını beklediler. Ama maalesef bu olmadı. Sonra meraklandılar, biraz beklediler ama anneleri yoktu ve yemek salonuna gitmeye karar verdiler. Dışarı çıkıp baktıklarında kimse yoktu. Masada tabaklar da yoktu, anneleri ve babaları da. Zaman geçti ama onlar gelmedi ve çocuklar daha da endişelendiler. Normalde yemek masasına annelerinin koyduğu tabakları koydular ve anne babaları olmadan Maya ve Aaron yemek masasına oturdular. Tabii ki boş tabaklarla. Tam bu sırada sandalyelerden biri yere düştü. Bu aslında bir şeylerin ters gittiğinin habercisiydi ama çocuklar ne olduğunun farkında bile değildi. O gece Aaron ve Maya ailelerine ulaşamadı ve uyudu. Ertesi gün merakları iyice artmıştı. Aaron telefonu eline aldı ve anne babasına ulaşmak için telefon etmek istedi ancak telefon hattı bağlanmıyordu. Anne ve babalarına ilk kez bu kadar uzun süre ulaşamamışlardı ama yine de kötü düşünmek istemediler. Belki de kötü düşünmek için henüz çok küçüklerdi.
Sonra Aaron kafasına yangını simgeleyen bir şapka taktı ve bir itfaiyeci şapkasını da Maya'ya doğru attı. İtfaiyeci oyunu oynayacaklardı. Zaman geçirip mutlu olmak istediler. Bu oyunda da hayal güçleri onları yanan bir dünyaya ışınlamıştı. Bu oyunlardaki alanları zihinlerinde, hayal güçlerinde canlandırmaları oyunları daha da eğlenceli hale getiriyordu. Bu oyunda Maya itfaiyeciydi. Ve her zaman olduğu gibi yine öğle yemeği vakti geldi. Tam bu sırada evin kapısının açıldığını gördüler ve sevinçle kapıya yöneldiler. Anne ve babalarını kapıda görmeyi umarken sadece babaları Mr. Peterson'ı gördüler. Elinde ise annelerinin çantası vardı. Mr. Peterson üzüntülü şekilde çantayı yere düşürdü. Sonra dizlerinin üzerine çöktü. Aaron ve Maya bir şeylerin ters gittiğini anlamıştı. Babalarına sarıldılar. Tam olarak ne olduğunu anlamadan da olsa sımsıkı sarıldılar. Mr. Peterson ve eşi Diane Peterson bir trafik kazası geçirmişti. Daha sonra Mr. Peterson eşini hastaneye kaldırdı ve onun yoğun bakımda yaşama tutunabilmesi için dua etti. Ancak maalesef istenmeyen oldu. Mr. Peterson'ın eşi, Aaron ve Maya'nın annesi Diane Peterson hayata gözlerini yumdu. O gün Mr. Peterson sofraya maalesef 4 yerine 3 tabak koydu. Artık Diane Peterson yani anneleri yoktu. O ilk yemekte herkesin yüzü asıktı. Herkes üzgündü. Yemek yerken herkes geçmişteki mutlu günlerini özlüyor gibiydi. O gece Mr. Peterson televizyon izlerken uyuklamaya başladı. Maya önce babasına baktı. Daha sonra kardeşi Aaron'ın yanına çıktı. Odanın kapısını açtığında Aaron'ın sinir krizi geçirdiğini ve saldırganlaştığını gördü. Daha sonra yere çöken Aaron'ın yanına gitti ve omzuna elini koydu. Onu teselli etmek istemişti. Aaron çok üzgündü. Artık annesinin sıcaklığını bir daha hissedemeyeceğini yavaş yavaş fark ediyordu. Bu da onu daha çok üzüyordu ve üzüldükçe daha da agresifleşiyordu. Aaron kendisinin lanetli olduğuna, kendi varlığının kötü şeylere sebep olduğuna inanıyordu. Annesinin ölümünden kendisini sorumlu tutuyordu. Bu bilgilere Hello Neighbor'ın kitaplarından ulaşabiliyoruz. Maya Aaron'ı sakinleştirmeye çalışıyordu ama Aaron daha da agresifleşmeye başladı. Daha sonra Aaron eline aldığı oyuncak silahla Maya ile oyun oynamak istedi. Yine zihinlerinde bir mezarlıktalardı. Aaron elindeki oyuncak silah ile Maya'yı kovalıyordu. Yine yemek saati gelmişti ama Aaron tam da bu sırada kontrolünü tamamen kaybedip elindeki oyuncak silahın mermileriyle Maya'yı vurmaya devam etti. Maya Aaron'a durması için yalvarıyordu ama Aaron durmuyordu. Maya oyuncak silahın mermileriyle yere düştü. Korkuyordu ve Aaron'ın kendisine neden sinirli olduğunu anlamaya çalışıyordu. Tam bu sırada Aaron birden yaptığının farkına varıp kendine geldi. Neden bu hale gelmişti? Neden bu kadar agresif davranıyordu?
Tam sakinleşeceği sırada kapıya gelen Mr. Peterson onları yemeğe çağırdı. Normalde o kapıdan annesi Diane Peterson girmeliydi. Onları yemeğe annesi çağırmalıydı. Bu olay Aaron'ı çılgına çevirdi. Yemek masasında Aaron hala çok sinirliydi ve tüm sinirini Maya'dan çıkarabiliyordu. Önce Maya'nın kaşığını aldı. Daha sonra ise Maya'yı itti, Maya'nın tabağı masadan aşağı düştü. Bu olay Mr. Peterson'ı sinirlendirmişti. Ayağa kalktı ve Aaron'a kızıp masayı terk etmesini söyledi ve onu yemek masasından kovdu. Aaron masadan ayrılırken Maya'nın oyuncak bebeğini de aldı ve bu sebeple Maya da Aaron'ın peşinden gitmek zorundaydı. Ama babaları Mr. Peterson Maya'yı engelledi. Aaron'ın sinirinin geçmesi için ona zaman vermesi gerektiğini söyleyip Maya'yı yemek masasında tuttu. Yemek tamamen bittikten sonra Maya odasına gitti. Aaron battaniyenin altındaydı. Battaniyeyi kaldırdığında Aaron'ın oyuncak bebekle yatağın üzerinde olduğunu gördü. Oyuncağını geri istedi ama Aaron vermedi. Eğer oyuncağını almak istiyorsa Maya'nın kendisiyle saklambaç oynaması gerektiğini söyledi Aaron ve oyuna başladılar. Maya yumacaktı, Aaron ise saklanacaktı. Maya her ne kadar bu oyunu oynamak istemese de kabul etmek zorunda kaldı ve yumdu. Daha sonra Aaron'ın peşinden gitmeye başladı. Camdan dışarı baktığında evin dışında tahta bir çatı ve çatının ucunda oyuncak bebeğini gördü. Ancak burası çok yüksek ve tehlikeliydi. Her oyun oynadıklarında olduğu gibi bu oyunda da hayal güçlerinin etkisiyle ev sanki bulutların üzerinde gibiydi. Normalde olduğundan çok daha yüksekti. Maya oyuncak bebeğini yavaşça yerden kaldırdı. Onu güvende tutmak istiyordu. Ayağa kalktı. Arkasını dönüp eve girecekti ki Aaron yanına gelmişti. Aaron onun ilerlemesine izin vermiyordu. Ona hala sinirliydi. Maya ise korkuyordu. Sanki olacakları hisseder gibiydi. Aaron annesinin ölümünden sonra iyice agresifleşmiş ve bunun hırsını Maya'dan çıkarmak ister gibiydi. Maya'nın elindeki oyuncak bebeğe vurdu. Oyuncak bebek çatıdan aşağı düşmeye başladı. Daha sonra ise Aaron istemeden Maya'nın ellerini itti ve arkasını döndü. Tam bu sırada Maya dengesini kaybetti. Aaron tekrar arkasını döndüğünde Maya çoktan çatıdan aşağı düşmeye başlamıştı. Maya elini Aaron'a doğru uzatıyordu. Sanki yardım ister gibiydi. Aaron ise şaşkınlık içinde çatıdan aşağı düşen kız kardeşi Maya'ya bakıyordu. Maya çatıdan düşerken birçok şeyi hatırlamaya başladı. Sanki yaşadıkları bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçiyordu. Babası ve annesinin trafik kazası, annesinin ölümü, babasının ve Aaron'ın üzüntüsü. Baba Mr. Peterson bu olayı öğrendiğinde yıkılmıştı. Ne yapacağını bilemiyordu. Toparlandı ve arka bahçede bir mezar kazmaya başladı. Maya'yı oraya gömüyordu ve Aaron arkada babasının kız kardeşini gömmesini izliyordu. Muhtemelen babası Aaron'ı izlediği yere kilitlemişti ve Aaron çaresiz ve üzüntü içerisinde kardeşinin mezara girişini izlemek zorundaydı. Daha sonra Mr. Peterson'ın yaşantısı gözlerinin önünden geçmeye başladı. O mutlu aile tablosundan eser kalmamıştı. Her şey yolundayken, rüya gibi bir aile tablosuyken yaptıkları bir trafik kazası her şeyi mahvetmişti. Ve bu Mr. Peterson'ın suçuydu. O kendini suçluyordu. Eşi Diane ellerinin arasından kayıp gitmişti.
Onu kurtaramamıştı. Daha sonra oğlu Aaron yüzünden kızı Maya da ölmüştü ve Aaron da artık psikolojik olarak normal bir durumda değildi. Sinir krizleri geçiriyordu. Ve tüm Peterson ailesi dağılmıştı. Tüm bu olaylardan sonra Hello Neighbor isimli ilk oyunda Nicky Roth olarak Mr. Peterson'ın yani komşumuzun birini bodruma kilitlediğini ama
Kış aylarında boğazınıza destek mi lazım? Karşınızda Teranatur. Teranatur doğal
Dediği kişinin kim olduğunu bilmediğimizi söylüyorduk. Çünkü ilk oyunda bunu bilmiyorduk ama şimdi biliyoruz. Mr. Peterson'ın bodruma kilitlediği kişi kendi oğlu Aaron'dı. Oğlu sürekli sinir krizleri geçiren, ne yapacağı belli olmayan bir haldeydi ve onu bodruma kilitlemekten başka bir çaresi kalmamıştı. Ve Mr. Peterson oğlu Aaron'ı bodruma kilitledikten sonra çocukları için kayıp ilanı vermişti. Bu hem kızının ölümü hem de oğlunu bodruma hapsetmesini gizleyen karanlık bir yöntemiydi. Bu hikayenin devamında ise Nicky Roth'un Mr. Peterson'ı gördüğü ve olayları araştırmaya başladığı bölüme geçiyoruz, yani ilk oyuna. Hikayenin kalan kısmını izlemek için videonun sonundaki linke tıklayıp diğer bölümü de izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hiç kimsenin yaşamak istemeyeceği bu trajedi bize hayatımızla ilgili de bir şeylerin değerini bilmemiz için çok güzel bir örnek. Her zaman yaşadığımız anın değerini bilmeliyiz. Ailemize sımsıkı sarılmalıyız. Yarınımız hiç olmayacakmış gibi bugünü yaşamalı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hafta yeni görüşmek üzere. Bye. Ne yapıyorsun lan sen? Şerefsiz. Siktir git. Siktir git. Arkada budun. Bana siktir git.